Arkadaşlar yavru var hangi bu? Size bir şey söyleyeceğim. Çok tatlılar. Zeytinin yavruları bu. Her köy, köy değişik bugün. Video çok uzun olacak. Burada kristalimiz de var. Kristal getirdim. Mükemmel değil mi? Bunu eve götüreyim.
Bak buradan kaç tane hava? Hava hava. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Geçiyor.
Baktın mı öyle hiç?
Geçtim.
El annene bak. Gözüne yaklaştır. Görebiliyor musun?
Meeple geldi. Meeple! Ah! Abişko! Abişko! Ah! Abi videodayım.
Kim gelmiş?
Ne yapayım?
Hı.
Kim gelmiş?
Senin videoların çok kötü oğlum. Sen iyice bozmuşsun.
Ne? Neden?
Git birazcık oğlum uzun video çek. Uzun video daha çok like alıyor.
He, çekmeye başladım zaten şu anda uzun videoda. Gel yavrular çıktı yavrular.
Bir tane geçtim.
Yepyeni.
Ortadan bakmayın.
Evet gel gel.
Ortadan bak.
Abi acil gel.
Bak şimdi kapat gözünün birini.
Tatlılar.
Gözünü birini kapat. Gözünü birini kapat.
Tatlılıklarına bak.
Bak öne çek.
Tatlılıklarına bak.
Ne ne yapıyorsunuz? Zeytin kızıyor mu?
Ya.
Ne?
Zeytin kızıyor mu?
Kızıyor biraz. Görünüşü. Abi abi gel.
Gel gel yavrulara bakın var.
Hediye.
Çok Si
Zeytin kızar. Zeytin.
Doğum günü hediyesi tamam tamam mı?
siyahlının adı ne abi söyleyeyim mi?
Niga.
Karanlık.
Daha doğum, doğum günü
Hayır Niga.
Niga mı?
gelmedi. Max.
Tamam mı?
<laughs>
Benim hediye
Max.
Niga.
de
Max mi?
Abi Max.
deme.
Brawl Stars'taki mi?
Yok. Hmm.
Ne? Batman Batman diyeceğiz.
Meeple.
Lan elimi ısırma lan.
Sen Meeple diyor. Şimdi lan.
Birkaçı katladı.
Şimdi lan.
Pikachu.
Uyu
Arada
Hacı yavruları fazla rahatsız
uyu.
Pikachu katladı var.
etmeyin çocuklar.
Ben Zeytin'i rahatsız ediyorum şu an.
Hoş be. Pikachu var mı?
Pikachu yok.
Evet.
Açamadık abimden.
Niga Niga. Ben Pikachu'yu arıyorum.
Wow. Abi şimdi de bende var.
Pikachu var burada.
Ben Pikachu muyum?
Benim o.
Batman çıkmadı.
Lan.
Ay anne, elim ayağım
Bir tane aha burada Batman. Batman, Batman. Abi.
Bizi dövecek bu bence.
Seveceğim Zeytin, seveceğim kızım. Seveceğim yavrum, ben bir şey istemiyorum ki.
Hey Batman çıktı. Batman çıktı.
Şaka yaptım, seveceğim.
Batman.
<laughs>
Abi Batman çıktı.
Lan nereye gidiyor?
Batman mi onun adı?
Evet.
Yok şey, evet.
Çamur.
Bunun adı da Abraş.
Abraş.
Çünkü Abraş'a çok benziyor.
Abraşama.
Evet.
O şey, şey,
Sevemez miyiz ya Allah Allah.
Git lan, bu benim yavrum. Bu benim yavrum.
siyahlının adı Niga.
Bu benim yavrum ya.
Ver ver ver.
Bu benim yavrum.
Ay bunu da ben çok seviyorum. Zeytin.
Deme sen benim yavrumsun.
Hacı fazla şey yapmayın ya. Bak istiyor yapma diyor. İndir diyor yavrumu ver diyor.
Sevemez miyim?
Ama bu tam sen çabuk sev ama.
Sen mi doğurdun?
Ben bunu doğurdum.
Niga.
Ben şeyleri
Niga.
Dur geç vereceğim.
Abi kristal nasıl?
Hacı orada üçünüz de çıkmayın. Şamil sen çık oradan dışarıya. Kalabalık etmeyin orada depeleyeceğiniz.
Neden? Niga. Baba siyahlının adı Niga. Seni yetiştik değil mi?
Niga'nın Türkçesi ne biliyor musun?
Abi nasıl kristal?
Bak bak.
Yüzde yüz kristal.
Evet. Kesinlikle cam değildir.
Hı.
Anne ayağımı yarama ya. Ayağımı yarıyor. Anne yavrum. Ben bak bu annem, ben değilim baban. Ben baban değilim. Baban orada.
Oh.
Özür dilerim. Nipple.
Hapşırma lan.
Gıda verebilirdik aslında.
Gel bence bizi öldürecek, kaçalım. Bizi öldürür bence. Nika?
Nigga? Nigga?
Abi.
Nigga? Ne?
Güzel videolar çekiyor mu? Sen benim hani edit yapmaya çalışmıştım ya ben. İşte sen neden bok edit yazmışsın?
Ne?
Hani ben edit yapmaya çalışmıştım ya. Ya. Sen ona neden bok edit yazdın?
Yo.
Yazmışsın.
Edit mi yaptın sen?
He hani var ya.
Hangisi?
Bir tane adam vardı. Kuru kafa koymuştum. Hani bir tane videom.
He.
Ona neden onu yazdın? Bok edit.
Yo.
Nip, Nipple yalan söyleme.
Öyle bir şey yazmıyor bir kere. Ben gidip ağacımda oturacağım.
Nipple yalan söyleme. Ağacı mı?
He, ben gidip ağacımda oturacağım.
Ağacı mı?
Aa, ağacım yeşillenmiş.
Hı?
Yay. Ağacım yeşillenmiş de.
Oğlum bende ışınlanma var. <clears throat> Işınlandım.
Arkadaşlar şu an bana abone olmadığınız için video atmıyorum. Bana abone olacaksınız.
Evet, abone olacağız.
Yoksa evinize ulti atarım ve sizi sikerim evinize.
Evet. Meeple adı Meeple olduğu için Meeple özel gücünden eline alır silahını ta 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 ta.
Sonra sizi bu ağzınıza bu, kafanıza bundan atarım.
Koca. <laughs>
Bak o da kabulleniyor.
Hadi çiftliğe gidiyoruz. Bak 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 bak.
Bak bak.
Bak bak. Bak bak.
Ne yapıyorsun?
Bak bak.
Ne yapıyorsun?
Bak bak. Bak bak.
Uçuyorum.
Bak.
Bak bak.
Bak bak.
Uçuyorum.
Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Şamil bak seviyorum.
Bak bak. Bak bak.
Bu ısırmıyor.
Bak bak.
Bu ısır. Bu da ısırmıyor. Bu ısırsa zaten elim kopar. Değil mi?
Bak bak. Bak bak. Bak bak bak.
Bak bak bak.
Bak bak bak.
Tung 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 sahur.
Şahu.
Anomali mengerikan sahur ini ya. Hmm, sanam ya. Anomali. Bak. Tamam abi abi.
Ha, hadi.
Osur.
Aç işte.
Taşak.
Uçuruk çocuğu.
Taşak.
Taşak. Abla.
Pipi.
Tipi.
Osuruk.
Uçuruk. Uçuruk adam.
Cimri. Şamil videonu çek de birazcık gezek ya.
Ne?
Videonu çek de birazcık gezelim.
Köyü tanıtalım.
Bana bak lan. Eğer Galatasaraylı değilsen siktir çık videodan.
Evet.
Köyü hemen tanıtıyoruz arkadaşlar. Neyse. Birazdan tanı akşam tanıtırız. Bu kadardı videomuz.
Evet hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Gidin. Bir daha gelmeyin.
Cerenimo.